Ülkemizin ilk bağış okulu olan Mehmet Çelikel Lisesi'nin seksen beşinci kuruluş yıldönümü kutlamaları kapsamında okul idaresi öğretmenleri mezunlarının katılımıyla Valilik binası önünde tören düzenlendi. Tören saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşımızın okunmasının ardından Atatürk anıtına çelenk sunumuyla başladı. Tören sonrasında birçoğu farklı illerden gelen veya birbirlerini uzun zamandır göremeyen Çelikel Lisesi mezunları öğrencileri hasret giderdi, hatıra fotoğrafı çektirdi. Çelikel Lisesi Vakfı Başkanı Erkan Ünal yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Valla e, bu sene e, doksan üç bir de yetmiş üç mezunlarını e, çağırdık. elli yıldan, otuz yıldan. Bunu Çelikel Lisesi geleneksel olarak yapıyor. E, ve e, iştirakimiz de var. E, yarın okulda programımız var. Akşam Alaboyuna'da programımız var. E, herkesi bekliyoruz bu programlara. Evet, seksen beş yıldır Türkiye'nin ilk bağış okulu ve bunu Türkiye'de bu gelenekleri sürdüren çok nadir okullardan birisiyiz yani.
Mehmet Çelikel Lisesi Müdürü İsmail Aşkar da düşüncelerini şöyle aktardı.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamaya hazırlandığımız e, bugünlerde Cumhuriyet'in e, yarattığı, yaşattığı bir başka değer olan Mehmet Çelikel Lisesi'nin seksen beşinci yılını kutluyoruz. bin dokuz yüz doksan iki doksan üç ve yetmiş iki yetmiş üç mezunlarımız otuz yıl ve elli yıldan e, plaketten alacaklar. Ben bugün organize eden başta Mehmet Çelikel Lisesi Vakfı olmak üzere e, bütün katılan mezunlarımıza ve mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah Çelikel Lisesi'nin dinamikleri nice daha seksen beş yılları görmeyi bizlere sağlayacaktır diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.